Erken kalkın çocuklar, giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim
Evet, Abbas hocam da geldi ve yayınımız.
Bugün Abbas hocamla eğitimi, virüsleri, dijital eğitimi bunları tartışacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim ben de hocam, çok teşekkür ederim. Bu yoğunluğunuzda bize zaman ayırdığınız için ayrıca çok mutluyum.
Ha, ne demek ya? Ben teşekkür ederim Mustafa. Sana konuk olduk yani.
Allah razı olsun, estağfurullah hocam. Hocam biz kısaca sorduğum bir klasik bir sorum var.
Evet.
Abbas Kılınç kim? Bize birazcık kendinizden bahseder misiniz? Ben tanıyorum ama izleyicilerimiz de sizi tanısınlar.
<laughs> Evet, nereden başlasam, nasıl anlatsam? Şimdi Mustafa, şöyle yakından geçmişe doğru gideyim. İsmim Abbas Kılınç, fizik öğretmeniyim. Aynı zamanda Uzmanlar Koleji'nde de hem fizik öğretmenim hem de kurucularındandım. Yaklaşık olarak 20 yıldır eğitim sektöründe, özel sektörde, işte dershanecilik sektörü olsun, özel okullar olsun, bu sektörlerde hizmet yaptım. Biraz daha geriye doğru gidersek, Karadeniz Teknik Üniversitesi KTÜ'den mezun oldum. 99 mezunuyum. Elazığlıyım. Liseyi, ortaokulu ve ilkokulu Elazığ'da bitirdim. Elazığ'da bitirdikten sonra da eğitim hayatına yine Elazığ'da, iş hayatına Elazığ'da başladık. Oradan işte farklı iller derken en son Yalova sezonuyla şu an Yalova'dayız. Yalova'da Uzmanlar Koleji'nde fizik öğretmen olarak görevime devam ediyorum Mustafa.
Çok harika hocam. Çok başarılı, çok da güzel bir hayat serüveniniz olmuş. Peki hocam neden fizik öğretmenliği? Neden fizik? Onu sorayım bir de size.
Evet. Şimdi
Alanınızın bu olmasını özellikle istediniz yoksa farklı istediğiniz bir şey vardı? Yoksa hocam buraya mı yöneldiniz? Onu da sorayım size.
Şimdi Mustafa o konuya girersek o konu biraz çok çok farklı, çok çok dallı. Neden söylüyorum? Aslında fizikten önce şunu söyleyeyim. Ben lisede eşit ağırlık okudum.
Eşit ağırlık mezunuyum. Lisede eşit ağırlık çıkışlıyım. Ama üniversite sınavına sayısal hazırlandım. Sonra da fizik bölümünü kazandım. Yani böyle değişik bir serüven var burada aslında. Tabii bunun temel faktörü neydi? Nasıl oldu? Niye eşit ağırlık okuduk? Eşit ağırlıktan nasıl sayısala geçtik? Sayısaldan nasıl fiziğe geçtik dersen aslında bence tabii ki şu anki bir eğitimci olarak bakış açımla şunu düşünüyorum. Bu eğitim sektöründeki çarpıklıktan dolayı aslında.
Kesinlikle hocam.
Bizim zamanımızda ben 95 lise çıkışlıyım. O dönemlerde kredili sistem vardı. Şu an üniversitede uygulanan kredili sistem gibi. Yani belli bir krediyi tamamladıktan sonra öğrenci erken mezun olabiliyordu veya ortalamalarla bazı branşlardan geçiyordu. Lise 3 yıldı ama eğer kredin ve ortalaman iyiyse 2,5 yılda mezun olabiliyordu. Tabii ki lise 1'de alan seçimi sırasında biz lisenin hayatı da lisenin başlangıcı zorludur. Yani her öğrenci zorluk çeker. Çünkü lise ile ortaokul arasında ciddi bir farklılık var. Bu farklılıklar başlayınca zorluk çekersin, sıkıntı çekersin. Biz de o sıkıntıları yaşayınca alan seçiminde de rehberlik hizmetleri o dönemlerdeki rehberlik hizmetinden bahsediyorum. Şu an tabii ki rehberlik hizmetleri okullarda çok aktif bir şekilde hizmet veriyor.
Harika. Harika diyorum.
Ama ben kaçtan işte bahsediyorum? 93 döneminden bahsediyorum. 1993'te Elazığ'da bir lisede rehberlik hizmeti ne kadar yön verebilir? Yani daha doğrusu bizim o zaman rehber öğretmenimiz yoktu. Ben öyle söyleyeyim. Rehberlik öğretmeni diye bir bölüm yoktu. Rehberlik öğretmeni yoktu okulda. 9. sınıfta alan seçimi sırasında tamamen müdür muavinlerinin yönlendirmesiyle neyi sayısal eşit ağırlıkları sınıflarını oluşturmak amaçlı. Benim de biraz geçişim böyle başladı. İşte müdür muavinimiz, oğlum senin matematiğini iyi, biraz da Türkçe yaparsan kazanırsın üniversiteyi. Seni eşit ağırlığa TM'ye alalım. Bana da biraz mantıklı geldi. Hani çok böyle aslında bunun tercihi bu kadar basit olmaması lazım. Bana da mantıklı geldi. Ya aslında doğru. Biraz da Türkçe yaparsam üniversiteyi kazanırım ama nereye kazanırım? Hangi bölüme kazanırım? Daha hiç kafada hiç şey yok. Kazanırsın olur dedim. Biraz da fen dersleri de ya ne uğraşacağım, uğraşmam düşüncesi. Çocuk aklıyla yani. Bir kararla eşit ağırlığa geçtik. Eşit ağırlık okumaya başladık. Sonra lise 2, evet matematik iyi ama bu iş matematikte olmuyor ki. Sözel dersler sıkıntılı. Yani pek gitmiyor. Lise sonda baktım bir hata var, bir yanlışlık var, bir sıkıntı var. Çünkü sözel dersleri yapamıyorum. Sayısallarım iyi. Aslında ben feni de yapabilirim hissine kapılarak lise sonunda dershaneye giderek dershanede sayısal bir dershane kaydı olarak ben sayısal hazırlanmak istiyorum dedim. Tabii ki herhangi bir hak kaybı yoktu o dönemler. Yani sayısal öğrencisi eşit ağırlıktan girebiliyor, eşit ağırlık sayısaldan girebiliyor. Şu anki gibi herhangi bir engel yoktu. Yeter ki puanını yap, yeter ki kazan.
Sayısal ağırlıklı hazırlanmak istedim dedim. Bir dershanede tamamen sıfır sayısalla başladık çalışmaya. Derken lise sonun, liseyi de biraz erken bitirdim. Ortalamam fena değildi. 2,5 yılda bitirdim. Bu arada onu da söyleyeyim. Şu an liseler
O zamanlarda belliymiş hocam sizin bu kadar şey olduğunuz, nasıl diyeyim, başarılı olduğunuz belliymiş.
Şimdi Mustafa bu arada şunu da söyleyeyim. Lise şu an 4 yıl. Ben 2,5 yılda bitirdim. Benimle aynı dönemde 2 mi 3 yıl aynı gruplar 2,5 yılda bitirebiliyor. Demek ki 2,5 yılda da oluyor. 2,5 yılda da kazananlar elde edilebilir. Eğitim olur. Hani 4 yıl olması.
Hocam ben dipnot olarak size şunu sorabilir miyim? Sizce şu anki eğitim sistemimizde bir nasıl diyeyim, çok fazla okumadan yana bir sıkıntı oluşuyor gibi bana öyle geliyor. Yani zaman çok uzun. Hani 7 yaşımızdan bu yana kadar okuyoruz. Yaşımız 20'ye geliyor. Hani bu süre sizce kısaltılsa, daha fazla içine bir içerik oluşturulsa, insanlar daha erken bir şekilde üniversiteye gitse nasıl bir şey olabilir mesela? 17 ya da 16 yaşlarında.
Şimdi Mustafa yani şöyle aşağı yukarı demek ki bir 6-7 yıl öncesine gidersek senin bahsettiğin durumlar söz konusuydu. Yani daha erken yaşta insanlar lise 3 yılken ne bileyim ortaokul 3 yıl, ilkokul 5 yıl iken hani ne bileyim biraz daha erken yaşta okula başlama durumu söz konusu. 5 yıl yaşında başlayan bir öğrenci bugün 16, işte 17, 18 yaşlarında üniversiteye gidiyordu. Üniversite birinci sınıfa başlıyordu. 21 yaşında insanlar meslek hayatına başlıyordu. Öyle söyleyeyim. Benim bazı arkadaşlarım 20 yaşında, 21 yaşında öğretmenliğe başladı. O zaman üniversitede örneğin şöyle söyleyeyim, sınıf öğretmeni 2 yıllıktı. 2 yıllığı hemen bitirince sınıf öğretmeni olabiliyordu. 2 yıl okuduktan sonra sınıf öğretmeni mezun olup öğretmenlik yapabiliyordu. Mesleğe de erken atılabiliyordu. Ha şu an uzaması iyi mi kötü mü sorusuna gelirsen ya bilmiyorum, ben bir eğitimci olarak şöyle baktığım zaman gerek var mıydı? Bence çok da gerek yoktu. Çok da uzatmanın mantığı yok yani. Çocuk ne kadar erken süreci tamamlarsa, ne kadar erken iş hayatına başlarsa, atılırsa daha da zamanla daha da iyi şeyler yapacağına inanıyorum. O yüzden bence çok da gerek yoktu Mustafa. Ben şey kısmından devam etmek istiyorum.
Kesinlikle.
Lisede, lise sonunda sayısal hazırlanarak feni yapabildiğimi hissettim. Fiziği yapabildiğimi hissettim. Kimyayı yapabildiğimi hissettim ve sayısal puanıyla güzel bir puanım geldi. Tabii ki yine o dönemler, şunu da belirtmek istiyorum. Bakın sınava girmeden önce tercih yapıyordun. Bu ne demektir? Sen daha gireceğin sınavın zorluğunu, kolaylığını bilmeden, ne kadar yapacağını bilmeden, ya ben kaç puan alabilirim hissine kapılmadan Ne olabilirim diye tercih yapıyorsun. Yani ne kadar saçma bir sistem. Düşünsene yani şu an tabii ki şu an mesela sınava giriyorsun, puanını alıyorsun, diyorsun ha benim puanım bu.
Çok saçma. Gerçekten
Ya ben her ne kadar kendimi iyi görsem de buymuş. Ya da kötü görsem de buymuş, iyiymişim aslında. O zaman ne yapıyorsun? Tercihini yapıyorsun. Mantıklı olan bu. Yani puanına göre oturup tercihini planlayıp yapmak. Tabii ki o dönem puan gelmeden, sınava girmeden tercih yapıyorduk. Bizler de tercihlerimizi yaptık, gönderdik.
çok çok saçma bir düzenmiş hocam o zamanlar gerçekten.
Evet, evet. Yani ya sistemin çarpıklığı diyeyim. Sonradan düzeltildi. 2000'li yılların başında tercih dönemi düzeltildi. İşte biz de o arada yazdık. Fiziği nasıl yazdınız hocam? Fizik özellikle yazdınız mı? Yok. İnan ki yazdığımı bile hatırlamıyorum Mustafa. <laughs> Yani o derece şaka söylemiyorum.
<laughs> Hocam peki yani ne yazmak, ne okumak isterdiniz hocam? Şu anki nasıl diyeyim, şu anki olgunluk bir şeyiniz var. Yani şu anda ne okumak isterdi Abbas Kılınç, öyle diyeyim.
<laughs> Şunu başta söyleyeyim. Ben işimi çok seviyorum. Öğretmenliği çok seviyorum.
Hocam aşıksınız. Gerçekten işinize aşıksınız, onu biliyorum.
İyi ki de fizik öğretmeni olmuşum diyorum ama o soruna farklı türlü cevap vereyim. O dönemde olsaydım biraz daha ders çalışırdım. Hiç çalışmıyordum. Şu anki öğrenciler için, dinleyenler varsa onlar için söylüyorum. Lütfen her şeyi zamanda yapsınlar. Ben de çok ders çalışan bir tip değildim. Böyle çok yoğun bir ders çalışan bir öğrenci değildim. Sadece şöyle gidiyordum. Dersi derste anlamaya çalışıyordum. Anlıyordum, tamam bitiyordu. Ben orada öğrendiğimi düşünüyordum. Aslında o yarım öğrenmeydi. Bir de evde gelip pratik yapmak, bir de çalışmak gerekiyordu. Şu anki aklım olsaydı o dönem biraz daha çalışırdım. Tıp fakültesini kazanırdım. Doktor olurdum. Şu anki aklım olsaydı. O olmasaydı ikinci seçenek ne düşünürdün? İkinci seçenek mühendis olurdum. Ne bileyim, bilgisayar mühendisi olmak isterdim. Üçüncü seçenek matematik. Öğretmen olacaksam da matematik öğretmeni olmak isterdim. Üçüncü seçenek.
Hocam ama fiziği yapan, yani fiziği yaptığınızdan dolayı aslında matematiğiniz de iyi oluyor genelde. Bütün fizik hocalarımız için galiba bu böyle, yani fiziği yapan hocalarımız aynı zamanda sayısalın diğer kısımlarını da yapabiliyorlar diye bir bilgim var ama
Tabii ki. Tabii ki. Tabii. Şimdi o şundan geliyor Mustafa. Şimdi fizik tamamen sayısal ağırlıklı bir branş. Fiziği yapabilmen için matematiğe hakim olman lazım. Bir türevin.
dört işlem içinde olan daha fazla şeyin olan
Tabii ki ya okuyabilmek için bile, üniversitede okuyabilmek için bile türev integral çok iyi bilmen lazım. Şu an fizik bölümünü okuyanların hepsi türev integral Ağırlıklı bir şekilde ders görüyorlar. O yüzden hani sayısalı güçlü bir öğrenci ancak fizikte okuyabilir. O da matematik. Bizim şu an anlattığımız derste de ben lise müfredatında ders anlatıyorum. Lise müfredatında matematiği zayıf olan, geometrisi zayıf olan, geometri içeriyor çünkü, trigonometrik ifadeler zayıf olan öğrenci fizikte zorlanıyor. Fiziği anlasa da işlemleri anlamıyor. Ben çoğu zaman bunu görüyorum. O yüzden bu iç içedir. İç içe olduğu için de illaki sayısalın iyi olması lazım. Ben de sayısalım iyiydi. Matematiğim iyiydi daha doğrusu o dönemler. Lisedeki matematiğim iyiydi. Biraz daha fene de yüklenseydik belki bugün farklı bir bölümde olmuş olurduk.
Kesinlikle hocam. Ama şu anda da peki hocam dijitalde şu anda Uzmanlar Koleji'ndesiniz biliyorum. Dijitalde hocam Uzmanlar Koleji şu anda nasıl? Eğitimleriniz ara vermeden, hız kesmeden devam ediyor dijitalde.
Evet.
Nasıl sizce hocam dijitalde eğitim vermek ya da eğitim yapmak, ders anlatmak sizce nasıl hocam? Onu da sorayım size.
Şimdi önce şunu söyleyeyim. Eğitimde yeni bir sayfa açıldı. Yani şu pandemi dönemiyle eğitime ara verilmesi ve bu süreçte uzaktan eğitimin yapılmasını hiç kimse rüyasında, hayalinde hayal edemezdi yani. Bu ben de dahil olmak üzere. Şöyle ne bileyim 3 ay öncesine gitsem, ocağa gitsem, aralığa gitsem, ya böyle bir şey olacak, okullar tatil olacak, uzaktan eğitim yapılacak. Yok canım, hani hiç böyle bir şey ihtimal vermezdim. Nasıl yapılacak, nasıl olacak? Neden? Çünkü böyle bir sürecin yaşanacağını kimse tahmin etmiyordu. Birden, aniden zaten bir hafta içerisinde Türkiye'ye sıçramasıyla birlikte hemen Milli Eğitim'in kararıyla apar topar pazartesi okullar tatil dendi. Her şey bitti. Sonra nasıl devam edecek dedik. 2 gün bekledik, 3 gün bekledik. Uzaktan eğitimler videolarla başlanacak dendi. Bir eğitim süreci başladı. Apar topar. Hazırlıksız bir şekilde tabii ki birçok kurum, birçok yer. Çünkü bunun altyapısı hiç kimsede hazırda yoktu, başladı. Biz de bizim kurumumuz da Uzmanlar Koleji'de bu sürece aynı şekilde hazırlıksız bir şekilde yakalandı. Ama şunu söyleyebilirim. Daha ilk gün, yani o ilk tatilinin pazartesi günü biz, benle birlikte birkaç öğretmen arkadaşım, biz ders anlatacağız, videolu ders anlatıp çocuklara gönderelim. Çocuklarımız geri kalmasın. Çünkü bu süreç ne kadar uzar, nasıl olur bilmeden nasıl bir ders formatı vardı. Normal sınıf tahtasının karşısına geçip işte örneğin amatör bir şekilde telefonumuza kaydedelim dedik. Cep telefonuna kaydedelim. Sonra işte ertesi gün bir biraz daha profesyonel olsun diye video kaydedici bir makineyle kaydettik. Onları öğrencilerimize atmaya çalıştık ders anlatarak. Daha sonra farklı bir program keşfettik. İşte Zoom programını keşfettik. Onun üzerinde başladık. Derken şu an diyebilirim ki çok verimli, çok aktif, çok güzel, hiç okuldan kopmamış gibi öğrencilerimize ders işliyoruz.
Katılımı maksimum. Bak, katılım maksimum. Bütün gruplarımızda özellikle 9, 10, 11'lerde katılımlar maksimum olacak şekilde, 12'lerde bir tık biraz daha zayıf. Katılımlarımız maksimum ve çok güzel bir şekilde çocuklar uzaktan eğitime katılıyor ve öğrencilerimizle karşılıklı, zaten Zoom programını bilenler bilir, tahtayı paylaşıyorsun. Karşıda tahtayı görüyor, sesini duyuyor, canlı, görüntünü görebiliyor, konuşabiliyorsun. Yani normal dersten hiçbir farkı olmadan dersimizi işleyebiliyoruz. Hele bir de kaynaklar aynı kaynak çocuğun elinde varsa, ki zaten okul kaynaklarımızdan devam ettik. Çocukta kaynaklar elinde olduğu için bizim anlattığımız kaynakların benzeri de aynısı da bizde olduğu için hiçbir zorluk çekmedik, hiçbir sıkıntı çekmedik. Hiçbir eksiklik olmadan çocuklarımızla eğitim öğretimimizi devam ediyoruz. Ben çok verimli olduğunu düşünüyorum. Hatta birçok öğrenci ya hocam böyle de çok keyifliymiş. Aslında böyle de git, böyle mi gitsek falan, böyle eve alışanlar böyle diyor. Hocam diyor böyle çok iyiymiş, böyle mi gitsek hiç açılmasa. Yani o verimi hissettik. O verim de çok güzel gidiyor. Çocuklarda katılımımız çok iyi.
Ama hocam burada en büyük şey aslında sizin gibi öğretmenlerimizin böyle işine aşkı olan öğretmenlerimizin aslında o televizyonun ya da bilgisayarın karşısında bile onlara sanki yanlarındaymış gibi hissettirmesi aslında ön planda olan şey. Yani tamamıyla bence bu şeyde en başta öğretmenlik deriz ya.
Evet.
Mesela siz hep derste bize derdiniz yani her konuda iyi olmayın, bildiğiniz işi yapın. Ama hani bir şeyi de sevdirmek için uğraşın derdiniz her zaman.
Evet.
Ya bu da bence böyle hocam, artık yeni dizayna gidiyoruz gibi. İnşallah sorunsuz, sıkıntısız atlatabiliriz daha iyi bir şekilde bu pandemi dönemlerini. Bundan sonra peki ne olur hocam sizce bu koronavirüs bittikten sonra ya da pandemi bittikten sonra tekrardan okullar açılsa siz tekrardan bu sistemlere devam eder misiniz diye bir soru da yansıtayım.
Şimdi tabii ki temennimiz kısa sürede bitmesi. Hani bir an önce sınıf ortamlarına dönmemiz. Çünkü sınıf ortamının tadı bambaşka. Onun etkileşimi bambaşka. Yani bu hem öğretmen olarak hem de bir öğrenci olarak öğrencilerimizi düşündüğümüz zaman sınıf ortamında dersi dinlemek, sınıf ortamında öğrencilerle, arkadaşlarıyla etkileşime geçmek çok farklı. Bunun hiçbir zaman hiçbir tadı hiçbir şekilde olmaz zaten. Kısa sürede döneceğimize inanıyorum ben. Hani ki Sağlık Bakanlığımızın açıklamaları da pozitif yönde devam etmesiyle birlikte Haziran, ne bileyim Temmuz, evet okullar Eylül'e kadar, Milli Eğitim okulları Eylül'e kadar tatil oldu ama bu kademeli bir şekilde kursların ufak ufak yaz döneminde başlayabileceğini düşünüyorum ben. Nedir bu? İşte KPSS kurs merkezleri, İngilizce kurs merkezleridir. Kurs merkezleri kademeli bir şekilde başlarsa belki özel okullarda sağlık koşulları el verirse onlar da kurs şeklinde ufak ufak başlayabilirler. Hem Ağustos döneminde, özellikle Ağustos döneminde başlangıç olur diye tahmin ediyorum.
Evet, başladığı zaman yüz yüze eğitim her zaman işte kaldığımız yerden bu uzaktan yaptığımız eğitimlerin tekrarlarını yapacağız. Tekrarlarına tekrar üstünden geçeceğiz. Çocukları asla yarı dönemi eksik bırakmayacağız ne olursa olsun.
Hocam yarın öbür gün bu sistemde etüt yazılıyor ya, mesela etüt almak istiyor öğrenci matematik, fizik ya da kimya herhangi bir dersten. Bunları da canlı yayınlarla aslında verilebilir. Bana da çok mantıklı geliyor mesela bu. Yani önceki kayıtları tutulabilir mesela ya da o öğrenciye bir sistem açılır. O sistem üzerinden yine aynı şekilde bir şekilde yapılabilir.
Şimdi Mustafa bak söylediğin şey aslında düşünülmüş. Biz de düşünüyoruz. İlerleyen zamanda bir sürprizimiz de olacak Uzmanlar Koleji olarak. Uzaktan eğitim artık insanlar uzaktan eğitime ufak ufak alıştı. Yani dediğin gibi sanal ortamda, farklı ilde, farklı yerde öğrencilerin katılımıyla ne bileyim sanal dersler başlayacak. Canlı katılımlı. Bu derslerin faydası da olacak. Birçok kişi, birçok öğrenci, ne bileyim atıyorum mesela Ankara'daki bir öğrenci sanal ortamda benim dersime katılabilecek. Ne bileyim İstanbul'daki bir öğrenci katılabilecek. Elazığ'daki bir öğrenci katılabilecek. Bu müthiş bir şeydir aslında.
Çok harika bir sistem.
Etkileşim. Evet.
Kesinlikle hocam. Mükemmel bir iletişim.
Yani şu an YouTube'da videolu dersler işleniyor, anlatılıyor ama canlı bazı siteler kısmi bir şekilde yapıyor. Ben ilerleyen zamanda bunun daha kapsamlı olacağını düşünüyorum. Biz de hatta okulumuz olarak biz Haziran ayında canlı derslerle dışarıdaki okulumuzun dışındaki öğrencilere misafir öğrenci olarak ücretsiz bir şekilde derslerimize devam etme, katılım yapmalarını isteyeceğiz. Bu nedir? Hem okulumuzu tanıması hem bizleri tanıması, öğretmenlerimizi tanıması açısından uzaktan kendi evinde çocuk farklı bir okulda olmuş olabilir, devlet okulunda olabilir, özel okulda olabilir. Dersimize uzaktan katılacak. Hem böylelikle 2 aylık bir süreçte yapmayı düşünüyoruz. 2 aylık süreçte bir konuyu işleyip bitirmeyi de veya bir üniteyi işleyip bitirmeyi de planlıyoruz. Böylelikle öğrenciler için de bir faydalı bir hizmet yapmış oluruz. Yani bunun altyapısı biraz daha gelişir, biraz daha iyi olursa ilerleyen zaman için bu tarz eğitimlerin daha kalıcı olabilmesi adına bazı planlarımız var. İnşallah ilerleyen zamanda da onun da ayrıntılarını paylaşırız.
Hocam farklı bir girişimcilik planlarına gidilmesi lazım. Dediğiniz gibi farklı bir eylemler. Bu dediğiniz şeyler eğer olursa ki yapacağınıza ben inanıyorum hocam. Daha iyisini de yaparsınız. Ya bu harika bir şey olur bence. Hani Bu kadar insanı bir araya toplayıp hiç olmayacak bir yerdeki insanın gelip sizin dersinizi dinlemesi, o insana katmış olduğunuz bir nasıl diyeyim?
Tabii ki. Tabii ki.
Ya mesela çocuk girip sizin dersinizde bir 10 dakika bile girip çıksa hocam bir şey katsa kendisine o bile insana çok yardımcı olabilir diye düşünüyorum bence. Son bir sorum var hocam size.
Şöyle düşünsene.
Ondan sonra yoğunsunuz siz de. Ben bir son
Ben sana küçük bir şey sorayım. Ha, buyur, tabii ki buyur.
tamam. Siz ilk önce sorun hocam ondan sonra sorun.
Şimdi bak şöyle düşün sadece kafanda. Sanal bir dershane olsa nasıl olur?
Hocam girişimci bir adamım bence mükemmel olur. Şu an aklıma bir geldi yatmadı değil. <laughs>
Evet. Hayırlısı olsun o zaman inşallah.
İnşallah hocam hayırlısı olsun. Ya bizim elimizden de ne gelirse hocam ben ders anlatamam ama belki girişimcilikle alakalı ders vermek isterim.
Tebrik ediyorum seni. Sen de hakikaten bu konuda çok girişimcisin, çok atılımcısın. Şunu unutma, bak şunu unutma. Her zaman hayatta girişimci olan insanlar, korkmayan insanlar, cesur olan insanlar ve yaptığı işi en iyi yapan insanlar kazanır.
Kesinlikle hocam. Kesinlikle. Kesinlikle. Peki hocam son soru olarak ben size bir soru soracağım. Ondan sonra siz de yoğunsunuz hocam. Son soru olarak şu var hocam benim beynimde yani kafamda size kişisel bir soru. Peki hocam bu fizik dünyasından ya da bu yapılan bu kuramlardan kendinizi çok benimsediğiniz bir bilim adamı ya da nasıl diyeyim bir hani çok beğendiğiniz birisi var mı?
Şimdi fizik deyince akla Einstein gelir. Bunu herkes bilir. Bütün dünya Einstein'ı bilir, tanır. Newton gelir. Ne bileyim yani birçok bilim adamı sıralanabilir. Hepsi de gerçekten çok zeki insanlar, çok dünya, yani fizik dünyasına çok şey katan insanlar. Benim için tabii ki bunların yeri farklı ama biri var ki bence o daha farklı. Yani ben hep şunu sevmişimdir. Evet, zeki olmak farklı bir şey, akıllı olmak farklı bir şey. Akıllı biri var. Fiziği az çok bilen birileri De Broglie'yi tanır. De Broglie bir Fransız bilim adamı. Fizikte ışığın tanecik modeliyle dalga modelini birleştirerek işin temelini atan kişi. Nasıl yani? Şöyle söyleyeyim. Şimdi yıllarca fizikte ışığın tanecikli mi, ışığın dalga mı yapısı üzerinde olduğuyla ilgili bir sürü çalışmalar yapılır. Bir sürü çalışmalar içerisinde deneylerle kanıtlanıyor. Örneğin Einstein ve grubu diyor ki ışık taneciktir. Ama farklı bir grupta ışığın dalga olduğunu iddia ediyor ve kanıtlıyor. Şimdi zeki insanların ortaya koyduklarına bak, akıllı bir insan da çıkıyor diyor ki ya hiç düşünemediniz mi? Işık ikisi olamaz mı?
Yani doğru.
Işık, evet, ışık ikisini de yapıyor. Işığın ikili yapısı var diyor. Ve hepsi şok oluyor böyle. Nasıl yani? Şimdi bir şeyin içerisinde iki yapı olur mu? Olur. Neden olmasın? Diyor.
Yani.
Çok zekice bir yaklaşım yapıyor. O yüzden benim için fizikte de Broglie'nin bakış açısı, de Broglie'nin o dönemdeki kuantum fiziğinin temelini atışı bambaşkadır. Bence çok çok akıllı bir insan. Akıllı insanlar zaten bu tip kıvrak yerlerde nokta atışı çözüm üreten kişilerdir diye düşünüyorum.
Bence de nokta atışı olmuş hocam. Hocam bizim arkadaşlarımızın hepsinin size çok selamları var.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Hepsini çok özledim.
Seval hocamın da çok selamları var hepsinin.
Mustafa, önce şunu söylemek istiyorum. Hepinizi, bütün öğrencilerimi, bütün eski öğrencilerimi, hepinizi çok çok özledik. Çok çok seviyoruz.
Biz de hocam.
Ben bir öğretmen olarak ne olursa olsun öğrencilerim benim kuzularım gibidir. Öyle söyleyeyim. Hepsini çok çok seviyorum. Bunu da çocuklarım bilir. İnşallah kısa zamanda görüşmek dileğiyle derim. Sağlıklı günlerde görüşelim. Benim adresim belli arkadaşlar.
İnşallah hocam.
Uzmanlar Koleji'ndeyim. Her zaman kapımız açık. Gökçe Beyza her zaman bekliyorum. Yazdıklarını da görüyorum.
Hocam koronavirüs bittikten sonra toplu bir şekilde inşallah bir şey yapalım diye düşünüyoruz böyle.
Çok güzel şeyler yazıyor.
Sağlıklı bir zaman.
Olur, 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 olur. Çok teşekkürler. Çok sağ ol. Seval de burada. Seval Hoca da burada. Çok selam söylüyor.
Hocam size çok selam söyleyin. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar olsun.
Teşekkürler. Görüşmek üzere. Sağ ol. Sağ olun. Görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşürüz hocam. Sağ olun.